Merhaba arkadaşlar, biz x.pRince olarak bize yaklaşık bir haftadır bot diyen şu Zaxos ve Golden Clan'ından rahatsız olduk.
User in your channel started recording.
Ve bugün dostlarımızı, kardeşlerimizi TeamSpeak serverında toplayıp toplantıdan önce bu şerefsizler hakkında konuşacağız. Şimdi bu Zaxos klanı bize bot diyormuş. Kendilerini ne zannedip bize bot dediklerini anlamadık. Sadece bir jail serverları var. Bizim jailbreak serverımız var. Deathmatch serverımız var. Turnuvalarımızı yaptığımız maç serverlarımız var. 3 tane SL takımına sponsorluğumuz var. CS sunucumuz var. Mount Blade serverımız. Şimdi gelmişler bize yok botsun, yok sen küçük klansın, yok şöylesin, yok böylesin. Sen kimsin ki bizle yarışmaya çalışıyorsun Zaxos klanı. Bir hafta önce başladık. Rankımız 40 bindi. Şimdi 1300.
User joined your channel.
Yaklaşık bir hafta sonra zaten çok fazla ilerleme olacak. Belki sizi geçeceğiz.
User in your channel was kicked from the server.
Her akşam adminlik yarışması yapıyorsunuz. İşte yok 10 tane admin dağıtıyorsunuz. Çoluğa çocuğa adminlik yazıyorsunuz. Ondan sonra biz fullüz diyorsunuz. Golden Clan'ı da öyle.
User was kicked out of your channel. User joined your channel.
Gelmiş işte çoluğa çocuğa adminlik yazmış.
User joined your channel.
Hatta bizim serverımızın kaptanı Faruk. Onda bile adminlik var.
User in your channel timed out.
Yani sizin konuşmaya hakkınız bile yok. Bize bot diyecek şekilde, bizim adımızı karalayacak şekilde. Ayrıca botun ne demek olduğunu biliyor musunuz acaba? Onu da çok merak ediyorum.
User joined your channel.
xprincegaming.org'un forumunda toplantıdan sonra botun ne demek olduğunu, botun açıklamasını ve nasıl sokulduğunu söyleyeceğim. Bunun da Game Tracker'ı işlemediğini soktuğunuz zaman göreceksiniz. Şimdi sözü biraz Faruk'a bırakıyorum.
Şimdi beyler öncelikle selamun aleyküm. Kaler'in dediği gibi biz yaklaşık bir aydır server açtık oyun sunucumda. Nasıl diyeyim, hani bize bot falan diyorlar. Yani burada bakıyorum şu an 80 kişiyiz. Hani bir server 30 kişi alıyor. Yani biz ikinci ve üçüncü serverları açsak bile full olacağından eminim. Yani Allah'a şükür şu an iyi gidiyoruz. Hani biz bir toplantı yapalım dedik. Şu an Türkiye üçüncüsüyüz. Toplantıdan önce de bize şu diyenlere falan bir video çekelim dedik. Yani bunu da koyacağız sitelere. Hani Zakos Gaming ve Golden yani bugüne kadar bana kardeşim falan diyordu. Bu bir iki gün içerisinde bana böyle ters ters konuşmaya başladılar. Hani neden? Biz tabi onlar 10 kişiyken biz 32 kişi oluyoruz.
User in your channel was banned from the server.
Yani bu yüzden bize falan diyorlar.
User in your channel was banned from the server.
Yani inanmayanlar biz buradayız her zaman.
User joined your channel.
TS'miz kendimizin. Yani gelip bakabilirler. Burada her zaman 50 kişi rahat, yani x.pRince'den x.pRince ailesi olarak 50 kişi rahat buradayız.
User joined your channel.
Hani bazen böyle boşalırsa bir iki kişiyi AFK bıraktırıyorum. Çünkü biz bir yarışmadayız diye düşünün. Yarışmada da elinden gelen her şeyi yapacaksın. Ama bot falan diyor. Yok HLTV diyor. Yok multi CS, carçurt diyor.
User left your channel.
Hani senin onları sokabilecek adamın bile yok.
User joined your channel.
Öyle diyeyim ben sana.
Ya gece LTV adımıza laf atıyorlar. Evet atıyoruz.
Heh.
Belki atıyoruz ama siz de CS durağında yasaklanmadan önce LTV atıyordunuz. Burada hani bize laf
Şimdi aynen.
User
atıyorlar ama kendileri de atıyor.
Aynen benim yani elimde SS'leri var.
left your channel.
Klan isimlerini vermeyeceğim. Bu ilk 10 sıradan. Hepsinde yani HLTV'dir, carttır, curttur. Ben HL yani hiç kimse kimsenin hiçbir şeyine karışamaz. İster bot atar 50 tane, ister HLTV atar. Yani biz ara sıra böyle 5 kişi falan AFK bıraktırıyoruz. Çünkü onlar bot değil. Hadi bot olsa neyse diyeceğim. Sonuçta onlar da bir insanın soktuğu bir şeydir yani. Normal bir insanın soktuğu bir şey. Yani senin onları sokacak adamın bile yok. Ben geldim TSN'e, 10 yaşında veletlerle oyun oynuyorsun. 5 kişi TSN'de var. Facebook sayfan 10 kişi. Sen zaten full CS durandan almışsın. Ona bir şey yapmasan da dolar kardeşim. Yani biz burada zaten bir ay falan oldu açtığımız, 40 bin rankımız Kale'nin dediği gibi şu an 1300'lerde. Yani bir haftaya kalmaz biz sizi de geçeriz. Ondan sonra yalvarmaya başlarsınız bize. Eminim. Başıma çok geldi bunlardan yani.
Laf atmaya başlayacaklar ya daha fazla.
Yani aynen.
User joined your channel.
Hani bak rankımız biraz azken kimse bir şey diyordu. Ama şimdi çok olmaya başladı. Hani millet artık kıskanmaya başladı.
User joined your channel.
Bunlar bot falan diyorlar.
User was moved to your channel.
Hani bu videoyu çekmemizdeki amacımız da bu yani. Burada 80-85 kişiyiz. Hani şimdi belki bunlara da kalkıp bot derler. İnanmayan varsa gelsin kardeşim. Burada ben açayım mikrofonların hepsinin. 80 kişi de anana sövdüler mi? Botu o zaman görürsün. CS'yi bırakır gider yatarsın evinde. Hani daha ne diyeyim ben anlamadım. Adamları yani biz emeğimizle şey yapıyoruz. Rank kasıyoruz falan. Adamlar bot diyor, yok cart curt diyorlar. Ulan senin onları sokacak adamın yok.
User left your channel.
Yani sizde tek jailbreak dolduramıyorsunuz. Bizde bir sürü oyun var. Maç atan arkadaşlarımız var. Rol oynayanlar var.
Aynen öyle.
Yani bir sürü değişik tarzda oyunlarımız var. Hani siz varsınız.
Aynen öyle. Ya ben zaten eminim ki bize bot diyorlar ama oyun sunucuma geldikleri zaman dolduramayacaklarına da eminim. Hani 5 kuruş jail user'ı yok.
User was moved to your channel.
Ama biz bu şekilde yapabiliyorsak hani bil ki bu bizim klanımızın sağlamlığından. Eğer şimdi TeamSpeak'e baktığın zaman zaten videoyu yayınlayacağız, göreceksin. Bu TeamSpeak'e baktığın zaman oyun sunucumda doldurabileceğimiz zaten anlarsın. Ben TeamSpeak'ine geldim.
User disconnected from your channel.
5 kişi ya da 10 kişi var. Bu 5 kişi ya da 10 kişiyle zaten dolduramazsın.
User disconnected from your channel.
Hani 20'yi falan belki geçersin. O kadar çoluğa çocuğa adminlik yazmışsın. Ama ben oyun sunucuma geçtiğimde senin doldurabileceğine inanmıyorum. Yani zaten tek bir jail server'ım var. 7/24 giriyorsun ona. Bir emek harcıyorsun ama başkalarının emeğine de yazık ettiğine değmez yani.
Aynen, hani sunucuya da bağlı biraz. Çünkü CS Duran'da sen eğer orada dünya birincisi olmuşsun. Eğer sen onu var ya biraz rankını alta düşürürsen elinden aldığı zaman görürsün öyle. Kalırsın oturursun öyle boş serverlarda. Hani kendisinin serverı full çekebilir. Ama kendisinin yaptığını zannediyor. Halbuki kendi CS Duran sunucunun kendi adamları. Ama bizde hiç öyle yok. En fazla 5 kişi falan geliyordur. Diğer hepsi yani bizim arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz. Allah'a şükür bizim hep yanımızdalar. Yani bizim ilk hedefimiz Türkiye birinciliği. İkinci hedefimiz de dünya birinciliği. Türkiye birinciliğini zaten bir haftaya kalmaz biz onların elinden alırız diye düşünüyorum. Aldığımızda yine bize böyle yok saldırı yapmaya çalışanlar, laf atmaya çalışanlar olacak. Biz yine böyle videoları çekip koyduğumuz zaman böyle bir hafta, iki hafta susacaklar eminim. Hani yani bizim amacımız biz toplantı yapalım dedik.
User joined your channel.
Bir 10 dakikada böyle video çekelim dedik. Sussunlar bari yani 80 kişi, yani bu adamlar 80 kişi hepsini bot atıyor. Hani 80 kişi bot diyorsan eğer gel buraya açalım hepsinin mikrofonunu sövsünler.
User in your channel started recording.
Botu görürsün o zaman.
Aynen öyle.
User disconnected from your
Faruk sanırım şimdi o
Şimdi
Hatta şimdi bir iki tanesini açalım.
bot diyen arkadaşlar burada diyeyim size.
channel was banned from the server. User was moved to
Burada olsun ya, ne fark eder.
burada olsunlar, dinlesinler kardeşim.
Şimdi hayır.
Kendilerini rezil ediyor. Biz zaten bunu yayınlayacağız.
Ergül bir laf söyledi ya.
your channel. Left your channel.
45'lik botları bağcıkları ile birlikte sokarım.
Aynen.
Şimdi o 45'lik botlar bağcıkları ile bir de
Aynen.
User was moved to your channel.
girdi.
User was moved to your
Onlarla birlikte girdi şu anda.
Aynen öyle. Yani şimdi burada birkaç kişiye de söz vereceğim. Kendisi sevdiğimiz arkadaşlarımızdır.
Aynen öyle.
User joined your channel.
Nerede o? Burak olacak burada. Burak neredesin? Heh. Burak buyur, sen de biraz yorumunu yap bunlar hakkında.
Önce selamünaleyküm. Yani
Aleykümselam.
böyle orospu çocuklarını barındırmamak lazım normalde böyle.
User
User disconnected from your.
Ses az
Az bağır, bağır, Burak, az bağır.
Bizlere yakışmıyor yani. Biz böyle orospu çocuklarının anasını sikmemiz lazım. Ama o bize bot diyenlere ben diyorum ki sadece, tamam mı? Kardeşim
User joined your channel.
User joined your channel.
anasını öyle bir sikerim ki tarih kitapları seks verildiğinde adımızı anar. Yani lafın kısası budur. Ama ananızı sikerim.
Aynen. Aynen.
User was moved to your channel.
Adresini versinler, ben gideceğim. Bana bot diyen arkadaş
Burak azıcık sesi arttır, sesi fazla gelmiyor.
Disconnected from channel.
Az arttır. Ben duyabiliyorum ama diğerleri duyamıyor.
User joined user left your channel.
Az arttır.
User
lafın
User joined your channel.
joined your channel.
ananızı sikerim. Gelin buraya, gelin buraya benimle konuşun. Gelin buraya, gelin buraya ifadenizi alın. Ne verin adresi?
<laughs>
Yolluyor ananızı sikerim bebeleri.
Yani Burak doğruları söylüyor. Adam haklı yani. Bot diyorsunuz, gel buraya sövsün adam. Daha botu motu görüyor mu? 45 numara botlarla girdi mi var ya fena alırsınız içinize yani. Haberiniz olsun.
Şimdi birkaç şey daha söyleyecektim ben.
Aynen.
Aynen şu Zakos Gaming var. Şu an Türkiye dünya birincisi. Yani o IP rankı 40 binlerdeydi.
User was moved to your channel.
Kaler hatırlarsın 25 IP.
Aynen aynen.
Biz getirdik ikinciliğe kadar.
User left your channel. Left your channel.
Sonra bıraktık biz orayı. Adam almış ikincilikten birinci yapmış. Hem bizim user'ımızda hem de CS Duran'ın kendi user'ıyla. Yok biz kralız, biz cart
Aynen.
User joined your channel.
curt. Ulan günlük her gün haftanın 7 gününden 5 gününde 10 tane adminlik dağıtıyorsun.
User joined your channel. User disconnected from your channel.
Ulan pezevenk 10 tane dağıtıyorsun. Para bok demek ki. Baba parası yiyor bu ibne. Daha ne diyeyim? Aklıma söz gelmiyor artık.
Ya bir de çoluk çocuk mik basıyor ya bunlarda.
Unuttum. Aynen.
Bizim serverımıza girdikleri zaman zaten 8'den 7'den sonra geceye kadar Ergül olsun.
User in your channel started recording.
Yani hani kaliteli insanlar var, anladın mı? 17 yaş üstünde bütün kaliteli insanları topladık. Bunlar da gördükleri 10 yaşında bütün çocuklara adminlik yazmış. E zaten çoğu da hani nasıl söyleyeyim adamlar ya şey böyle adminliğe server'a gezen klanlar. Yok işte ona adminlik verin serverımıza takılayım diyen klanlar.
Aynen. Adam adminlik veriyor.
O şekilde ben de doldururum. Yani şu an MSN'de bana o kadar yalvaran çocuk var ki hani adminlik yaz, adminlik yaz.
User disconnected from your channel. User joined your channel.
Eğer biz bunlara adminlik yazdığımız zaman zaten bunların önümüzde duramaz bile.
User in your channel was kicked from the server.
Ama biz o şekilde daha kaliteli bir şekilde yaşın seviyesini belli bir yaş üstünde tutmaya çalışıyoruz.
User left your channel. User was moved to your channel.
Zaten akşamları veya öğlenleri bizim serverımıza girdiğiniz zaman bunu göreceksiniz. Burada kapatalım videoyu. Zaten bunlara bu kadar yeter. Adminlik toplantımıza geçelim.
Aynen. Videoyu kapatalım.
Dur dur bir saniye.
Kestik.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, sokaktaki bebeni,
Sen arkadaşını, cüretini, ilimini, bilimini, dilimini.
Şş, tamam.
Bir de Barzo SVF'yi açın beyler.
Sakin.
Tamam beyler.
User in your channel stopped recording.
Bir daha bot diyen bacı sikem. Zaksos. Bir daha bot diyen bacını sikem.
Kapat artık, kapat.
Tamam kapat.